Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Her hafta olduğu gibi sinema diyeceğiz, sanat diyeceğiz. Ha, kiminle diyeceğiz? Kadir Kaymakçı ile diyeceğiz. Hoş geldiniz. Hoş geldin.
Ben de kiminle diyeceksin diye bekliyorum.
E seninle diyeceğiz, kiminle diyeceğiz?
Bu hafta özel, yılın son haftası.
<laughs> Evet.
Yeni bir yıla giriyoruz Helin'cim. Heyecan var mı heyecan?
Ee, heyecan ol-, olsun tabii ya. Heyecan önemli. Heyecanımız olsun. Yeni yıl, yeni umutlar diyelim.
En azından böyle bir kontak kapatıp tekrar açmak gibi değil mi?
Evet, evet. Sonuçta yaşanmamış günler önümüzde.
Aa,
Yaşayacaklarımızdan umutlu olalım.
artık biz şey çağındayız. Ben öyle olsun diye düşünüyorum. Tanpınar'ın dediği gibi bu zaman böyle yekpare tek bir an. Hiç öyle yıllara bölünmeden düz devam ediyor gibi düşünmek istiyorum ama bölüyoruz işte iki bin yirmi beş.
Değil mi? Pandemiden sonra özellikle bu dediğinde hiç anlaşılmıyor bile. Hani ne zaman iki bin on dokuzdu, ne zamandı iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki karıştırıyor insan.
Geçen e, burada bizim Taksim'de meydanda yürüyorum. iki bin yıl başında ben e, muhabirdim o zamanlar. E, Gezi Parkı'nın köşesinde fotoğraf çekiyordum. Meydanda böyle iki bin yılı geliyor, işte e, bütün bilgisayarlar duracak, milenyum şöyle olacak falan.
Hı hı. Milenyum değil mi?
O heyecanı hatırladım ve onun üzerinden işte yirmi dört yirmi beş yıl diye geçmiş.
Ya evet, neyse.
Çok inanılmaz.
Seni daha fazla kederlendirmeden <laughs> sinemalara başlayalım.
Hadi geçelim biz filmlere geçelim.
Ee, bu hafta biraz yerli film ağırlıklı bir hafta olacak bizim için.
Evet, biraz e, şey seçtiğimiz filmler e, güzel, nitelikli filmlerimiz var ama e, yerli film.
Güzel filmler, evet.
Bir de şöyle söyleyelim, hem bugün yani yirmi yedi Ocak'ta vizyona girenler var. Bir de yılbaşının ertesi günü önümüzdeki hafta böyle bir Ocak'ta da vizyona girecek olan filmler var.
Evet.
Yani yılbaşının ertesi günü sabah uyandıktan sonra ne yapayım derseniz yıla başlamak için sinemaya gitmek güzel bir alternatif.
E, malum o gün de zaten, e, tatil.
Hı hı.
Özellikle çoluğunu çocuğunu da götürmek isteyenler için ilk filmimiz hemen Rafadan Tayfa Kapadokya.
Rafadan Tayfa e, biliyorsun artık kaçıncı oldu bilmiyorum. Ben sayamıyorum da bayağı oldu ve son yıllarda hani biraz gişe rakamları e, maalesef düşük ülkemizde e, sinemalarda.
Evet, epey.
İşte bu animasyonlar e, sürüklüyor gişeyi.
Hı hı.
Rafadan Tayfa da bunların en önemlilerinden birisi.
Evet, evet.
Her filmi böyle çok iyi e, hasılat yapıyor.
Hı hı.
Çok sayıda seyirciye uğraşıyor. Şimdi Kapadokya'dalar. E, bu sefer Hayri'nin yolu Kapadokya'da bir bilmece avı e, oyununa düşüyor ve işte böyle yine kaçakçılar var, ajanlar var, ele geçirilen kutular var.
Hı hı.
Hem e, Hayri hem e, Tayfa ekibi yine maceradan maceraya koşuyorlar. Bu sefer Kapadokya'nın o güzel peri bacalarının da fonda olduğu eğlenceli bir macera. E, hem hafta sonu için hem biraz önce konuştuğumuz gibi yılbaşının ertesi günü tatil, ailelerin böyle hep birlikte gelip izleyebileceği keyifli bir animasyon.
Ee, gerilim filmi izlemek isteyenler için de Evcilik yine yerli bir seçenek olarak önümüzde.
Evcilik yılın önemli filmlerinden birisi.
Evet.
Usta yönetmen, senarist Ümit Önal'ın e, filmi. Film Antalya'da gösterildi. Antalya'da Nejat İşler en iyi erkek oyuncu ödülü aldı. Ümit Ünal en iyi senaryo ödülü aldı. Diğer oyuncular Fatih Artman var, Öykü Karayel var, Deniz Işın var.
Hı hı.
Ee,
Takdir toplayan bir film oldu.
evet, e, beğenilen, sevilen, merakla bekleniyor sinema, sinema severler tarafından.
Hı hı.
Ee, bir çift <coughs> Ege'de bir e, otele gidiyor. E, otelin adı Evcilik ve o çiftle oteli işleten çift arasında bir süre sonra işler böyle bir e, garip bir yöne doğru gidiyor. Bir çekişme, bir e, gerilim ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bunu anlatıyor. Bir burjuva eleştirisi var e, filmde. E, haftanın önemli yerli filmlerinden birisi. Hatta dediğim gibi yılın önemli yerli filmlerinden birisi.
Evet.
Bence sinema severler e, kaçırmasınlar. E, dediğim gibi ödüllü de bir film.
Kaçırmasınlar. İzlemek isteyenler için önermiş olalım.
Aynen öyle.
Ee, bir de yerli komedi bir filmimiz var. Tur Rehberi.
Tur Rehberi bir Ocak'ta e, vizyona girecek.
Evet, az önce bahsettiğin gibi.
Cem Gelinoğlu, Cem Gelinoğlu'nu e, tanıyoruz daha önceki filmlerinden. E, Enişte serisi yapmıştı değil mi? Yanlış mı? Aykut Enişte.
E, enişte.
Aykut Enişte iki, e, iki film oldu diye hatırlıyorum. Burada da bir tur rehberini canlandırıyor e, Cem Gelinoğlu ve e, böyle nasıl diyeyim, kalabalık, yaşlı bir grupla beraber bir tura çıkıyor. Ve işler hiç beklediği gibi gitmiyor, sarpa sarıyor ee, ve ortaya da böyle eğlenceli anlar çıkıyor. Yılın ilk günü gülmek isteyenlere kaçırmasınlar.
Önerelim. E, fantas...
Kahkahalarla yeni yıla girmiş olurlar.
Ah ne güzel olur. Değil mi? Hepimizin ihtiyacı var.
İnşallah hepimiz, hepimiz umarım.
Hepimizin çok ihtiyacı var. E, fantastik film izlemek isteyenler için de bir seçeneğimiz var. Su Perisi Parte, Partne,
Partenope.
Partenope.
Ben çalıştım buna Helin. Ben de bir kere de söyleyemedim.
Evet. <laughs>
Kusura bakma yani, hiç önemli değil.
Ben teş-, ben de yani ben kusura bakmayın. Benim kusuruma bakmayın, konuşamadık da. <chuckles>
Paolo Sorrentino'nun önemli bir yönetmen. Ee, Sorrentino Tanrı'nın Eli filmini belki hatırlarsın, Netflix'te de gösterildi.
Hı hı.
Bir e, Napolili bir yönetmen ve kente aşık, kenti çok seviyor. Partenope'de bir e, resmen e, nasıl diyeyim, Napoli'ye bir yine bir aşk mektubu gibi.
Hı hı.
Partenope genç bir e, kız, bin dokuz yüz ellilerin başında doğuyor, altmışlarda antropoloji öğrencisi, çok e, zeki, derslerinde çok başarılı. Bütün Napoli'nin gözü üzerinde olan güzelliğiyle ve Partenope'nin böyle kafası karışık.
Hı hı.
Antropoloji mi okuyayım, oyuncu mu olayım? Napoli'de mi kalayım, Napoli'den gideyim mi?
Gideyim.
Anne mi olayım, anne olmayayım mı? Onun bir arayışı. Biz de onu böyle kamerayla takip ediyoruz. Çok güzel görüntüler var. Çok güzel Napoli'den görüntüler var. Güzel bir soundtrack'i var.
Hı hı.
İtalyanca şarkılar. Ee, Ara ara dediğin gibi Parthenope zaten bu sirenler vardır e, Yunan mitolojisinde. Onlar güzel şarkılarıyla gemicileri yoldan çıkarırlar ve gemiciler onları duyduğu zaman gidip e, onların sesin peşinden gidip karaya oturur gemileri. Parthenope bunlardan birisi.
Hı hı.
E, onun böyle Odi, Odysseus'la böyle bir şeyi var. Odysseus bu sirenlerin e, yaptığını bildiği için bütün gemicilerin kulağını tıkıyor böyle bir bal mumuyla.
Tıkıyor.
Kendisini de geminin direğine bağlıyor. Böyle bir hikayesi var olayın. Parthenope de şarkı söylüyor. Bakıyor gemi hiçbir yere gitmiyor. Ve e, nasıl olur böyle bir şey? Yani ben söylüyorum ve gemi yoldan çıkmıyor diye bir intihar ediyordu yanlış hatırlamıyorsam. Böyle de bir öyküsü var. E, Sorrentino dediğim gibi usta bir yönetmen. E, Napoli'yi de güzel anlatmış. Film sonlara doğru ikinci yarı böyle çok ağır ağır gidiyor. Bazı yerlerde çekimler böyle bir e, reklam filmi estetiğinde.
Hı hı. Hı.
Tamam, izlemesi hoş ama anlatılan öykü bir yerde ben koptum öyküden.
Hı.
Onun için e, çok şey yapamadım ama dediğim gibi Paolo Sorrentino hani dikkate değer, dikkat edilmesi gereken yönetmen birisi.
Gereken
E, izlemek isteyenler için alternatif bir film olabilir bu hafta sonu.
meraklılar için. Peki tiyatrolara bakalım ama tabii önce bir e, yılbaşı klasiğimiz var. Yeni yıl geliyor az önce de söylediğiniz gibi Fındıkkıran Balesi tekrar A K M'de.
Onun için aldık bunu. Fındık, evet, Fındıkkıran Balesi biliyorsun her e, işte bu yıl sonu, yılbaşı bu dönemde e, A K M'de gösteriyor. İstanbul Devlet ve Opera ve Balesi'nin bir e, temsili bu.
Evet.
Çaykovski'nin o ünlü Fındıkkıran Balesi üç, dört, dokuz, on bir diye Ocak ayı boyunca, on beş on altıdan vardı.
Unutulmaz. on beş on altı. on altıya kadar gidiyor.
Ocak ayı boyunca devam edecek. Ee, işte nedir o küçük e, Clara'ya hediye edilen o e, bir e, Fındıkkıran oyuncağının peşine düşüyoruz.
Evet, Fındık Kıran oyuncağı ve hayal dünyası.
Hem müzik hem danslar görsel olarak çok etkileyici.
Evet, evet.
İzlemiş olanlar bir daha, izlememiş olanlar da bu fırsatı kaçırmasınlar diyelim.
Kaçırmasınlar.
Bir klasik, yeni yıl klasiği.
Evet. E, Hayalperest e, bir diğer oyunumuz on bir on iki Ocak'ta Zorlu'da.
Hayalperest bu hafta geçtiğimiz günlerde premierini yaptı. Enis Arıkan, bildiğimiz çok başarılı bir oyuncu, sosyal medyada çok takipçisi olan etkili bir isim.
Evet, evet. Hı hı.
Ben sevdiğim bir oyuncu gerçekten tiyatroda.
Hı hı.
Özellikle onun o tiyatrodan vazgeçmeme duygusunu çok seviyorum. Her yıl bir oyunda Alice vardı, Balina'da geçen yıl.
Hı hı. Balina vardı en son.
Bu yılda Enis Arıkan olarak sahnede.
Hı hı.
Bu yıl kendisi olarak sahnede.
Hı.
Kendi öyküsünü anlatıyor. Ee, Enis'in öyküsü, yer yer gülüyoruz. Bazı sahneler çok duygusal, gözlerimiz doluyor.
Dediğim gibi eğleniyoruz. Enis yaşadıklarını anlatıyor. Aslında birçoğumuzun benzer e, duygular, hayaller, işte ortaokul sıralarından, lise sıralarından hayallerimiz. Enis hayallerinin peşinden giden ve bundan vazgeçmeyen, onun hayatın onun önüne çıkardığı tüm engellere rağmen, tüm e, acılara rağmen hayal etmekten vazgeçmeyen ve o hayalin peşinden gitmekten vazgeçmeyen bir insan. Onun e, öyküsünü istiyor, izliyoruz.
Hı hı.
Kendisi anlatıyor. Yer yer danslarla, işte lisedeki durumu, e, konservatuvara girdikten sonraki hayalleri, sektöre geldikten sonraki, hani öğrencilikten çıkıp sektörün içine geldiğinde o hani hayaller gerçekler diyorsun ya, yani senin e, konservatuvarda e, Enis güzel bir şey söylüyor. Böyle okulun duvarlarına elimi sürerek geziyordum. Hani o kadar severek olduğun bir yer hepimizin e, okulda işte işte bir hayali var ama bir de gerçekler var.
Hı.
Oralarda falan çok eğlenceli anlar var. Babasıyla öyküsü e, çok acı. Hatta şey diye düşündüm, yani her akşam işte her temsilde çıkıp o duyguyu yeniden yaşayacak. Çok kolay olmasa gerek ama başarılı bir iş çıkarmış.
Hı hı.
Hayalperest'i ben e, tavsiye ediyorum. Görkemli müzikler, danslar, dediğim gibi gülme, ağlama, her şey. Hayat var o oyunun içinde.
Hayat.
Kaçırmasınlar.
Hepimizin bir şekilde parça bulacağımız.
Enis Arıkan'ın da ellerine sağlık.
E, Gurur ve Önyargı Unique Maximum'da on üç, on dört, yirmi Ocak'ta.
Bence bu yılın işte yılın son günlerinde premier yaptı. Gurur ve Ö, Gurur ve Ön Yargı gibi bir şey gibi bir şey.
Önyargı.
Heh, yanlış söylemeyeyim. Bir de onun gibi bir şeyi var. İngiltere'de iki bin on sekizde ilk sahneliyor. Isabella, Isabel MacArthur'un yazdığı bir oyun. Orada Laurence Olivier ödülü almış. Oyun Jane Austen'ın o çok bildiğimiz Gurur ve Önyargı öyküsünü hizmetçilerin gözünden anlatıyor.
Hı hı. Hmm.
Yani hep böyle etrafta görürüz ya, işte romanda da filmde de böyle oralarda dolaşırlar ama onların öyküsünü bilmeyiz.
Evet.
Onların gözünden o burjuva hayatı, o aşk ilişkileri, kadın erkek ilişkileri, sınıf ayrılıkları, e, hepsine hizmetçiler son derece ironik ve alaycı bir e, gözle bakıyorlar.
Oradaki aşkı. Hı hı.
Ve o gurur ve önyargı e, öyküsünü, romanını e, bambaşka bir seviyeye taşıyorlar. Çok eğlenceli bir oyun bence. E, müziklerle, danslarla. E, Murat Daltaban yönetmen. Bence böyle dinamik bir e, reji olmuş.
Hı hı.
E, oyuncular Nergis Öztürk, Birce Akalay, Ayşegül Uras, Kardelen Arpacı ve Özge Özberk. beş oyuncu on sekiz farklı karakteri canlandırıyorlar.
E, Elizabeth'le Darcy'nin öyküsü hiç bu kadar eğlenceli olmamıştır diye tahmin ediyorum. E, ben çok keyif aldım. Müzikler gayet güzel, böyle hafif pop rock bir şekilde.
Hı hı.
İşte dediğim gibi hani kadın erkek ilişkilerine, kadının toplumdaki yerine, sınıf ayrımcılığına, ekonomik duruma böyle ince ince dokunduran, keyifli. Yönetmen Murat Taltaban da o seyirciye sizi kız neşesine davet ediyoruz diyor. Hakikaten de o sahnedeki beş oyuncu sizi elinizden tutup o neşeye ortak ediyor. Uzun bir süredir ben de böyle düşünüyorum. Aslında sen, ben hep konuşuyoruz yani dışarıda arkadaşlarla falan. Ülke olarak biraz neşemizi kaybettik gibi bir durum var ya.
Hı hı.
Yani bir herkeste bir o eksiklik var. Gurur ve ön yargı gibi bir şey e, o neşeyi en azından iki saatliğine de olsa o neşeyi size geri getiriyor diye söyleyeyim.
Yardımcı olacaktır. Beğenmişsin.
Tavsiye ediyorum.
Evet.
Sevdim ben. Evet.
Tavsiyeyi aldım ben de.
Hı hı.
Ee, sergilere bakalım o zaman. Pera Müzesi'nde e, Vera Molnar'ın bir sergisi var.
Evet, iki bin yirmi dört biliyorsun Macaristan Türkiye Kültür e, yılıydı ve evet birçok etkinlik oldu.
Evet. Pek çok etkinlik vardı.
Vera Molnar'ın e, izinde sergisi de bunlardan biri. Bu Hesaplar ve Tesadüfler sergisi var e, Pera Müzesi'nde. O çerçevede e, devam ediyor. E, on altı böyle e, onun izinde sergide çığır açan bir sanatçı Vera Molnar. Böyle bilgisayar işleri var. Teknolojik işlerle sanatta farklı bir alan açmış. Onun izinden giden, onun eserlerinden ilham alan on altı sanatçının eserleri var burada. yirmi beş Şubat'a kadar devam ediyor. Pera Müzesi'nde yeni yılın ilk haftasında böyle müzeler, güzel sanat eserleri görmek isteyenler için tavsiye edelim onu da.
Evet. Tavsiye ederiz. Ee, Emel Ezan'ın Huzurlu Bir Rahatsızlık Hissi sergisi Labirent Sanat'ta.
Emel Ezal genç bir sanatçı. İlk kişisel sergisi Labirent Sanat'ta açıldı.
İlk sergisi.
Huzurlu bir rahatsızlık. O kendi böyle varoluşsal, e, ne diyeyim gerilimlerini yansıttığı e, resimleri var. Böyle e, iç dünyası, zıtlıklar ve böyle şey, nasıl diyeyim, ben biraz baktım böyle egzotik bitkiler, böyle kadraj, değişik kadrajlar falan.
Hı hı.
Farklı e, resimler vardı. E, önlerinde durup evet yani huzur, huzur hepimizin aradığı şey huzur.
Aynı zamanda da huzur vermeyi vaat ediyor anladığımız kadarıyla. <laughs> Huzur.
<laughs> Uzun uzun bakılıp böyle düşünülecek eserler. E, Emel Ezal'ın huzurlu bir e, rahatsızlık hissi.
Rahatsızlık hissi.
Labirent Sanat'la o da bu haftanın sergilerinden tavsiyemiz olsun.
Tavsiyemiz olsun.
O da bir Şubat'a kadar devam edecek.
Bir ay var önümüzde dolu dolu.
Hı hı.
Ee, konserlere bakalım şimdi. Yılın son konserini diyebiliriz herhalde bunu artık. Mor ve Ötesi verecek yirmi dokuz Aralık'ta.
Yani herhalde yıla veda etmek için iki bin yirmi dörtte bundan daha güzel bir şey olamaz değil mi?
Evet evet kesinlikle.
Volkswagen Arena'da yirmi dokuz Aralık'ta Mor ve Ötesi konseri var.
Mor ve Ötesi dinlemek.
E, Mor ve Ötesi'ni anlatmaya gerek yok. Yani herhalde yirmi yıldan fazla bir süredir hayatımızda hepimizin böyle hayatında bir yere dokunan bir şarkıları vardır.
Evet.
Onları yeniden birlikte söylemek için bu konseri e, Yılın son günü güzel bir konserle kapatmak isteyenlere tavsiye ederim.
Hı hı. Tavsiye ederim. E, T R T Radyo, e, ellinci yıl özel konseri düzenleyecek. O da bir Ocak'ta A K M'de olacak.
Valla T R T Radyo üç önemli bir radyo. elli yıldır bin dokuz yüz yetmiş beşte kurulmuş ve Türkiye'de caz müziği sevdirmek, caz müziği insanlara ulaştırmak adına önemli bir işlev görüyor.
Hı hı. Değil mi?
Ve bu, e, radyonun bir de, e, orkestrası var. T R T İstanbul Radyosu Caz Orkestrası.
Hı hı hı.
Bunlar da seksenlerin başında kuruluyor ve aralıksız bir şekilde, e, müzik yapıyorlar. İşte bu ekip bir Ocak günü radyonun ellinci yılında nefis bir caz konseri verecek. Yani şöyle söyleyeyim, hani bu Radyo üçün bu orkestrasında Süheyl Denizci, Neşet Ruacan, Kamil Özler, Serkan Özyılmaz gibi Türkiye'de caz müzik adına önemli işlere imza atmış sanatçılar bu orkestrada görev yapmıştı. Ee, valla bir Ocak'ta keyifli bir caz konseri, değil mi?
Evet. Çok hoş olur.
Radyo üçün. Ee, bazen böyle radyolar, e, unutuluyor falan ama ben Radyo üçün sadık dinleyicileri olduğunu biliyorum.
Dinliyor musun hala?
Ben de arabada yakalamaya çalışıyorum. Biraz araba az kullanıyorum artık çünkü trafikten yıldım.
Trafik çok kötü.
Ama arabada olursam açıp dinliyorum. Bu konseri de herkese tavsiye ederim.
Dinliyorsun. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Helin'ciğim.
Ee, yılın sonunu böylelikle tamamladık birlikte. iki bin yirmi beşte de kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Herkese de, e, mutlu yıllar dileyelim.
Mutlu yıllar dileyelim, evet.
Daha bol sanat, sinema, müzik, sergi, resim, heykel, opera, balenin olduğu bir yıl olsun.
Evet.
Diğer şeylerden çok bunalıyoruz. En azından sanat bize böyle bir pencere açıyor, değil mi?
Doğru. Ufuk açsın.
Nefes aldırıyor.
Doğru.
Daha çok nefes aldığımız bir yıl olsun. Herkese mutlu yıllar.
Herkese mutlu yıllar, sanat dolu bir yıl diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.